Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Algida ile kazan kod giriş limitine ulaştınız ne demek? Bu sorunun cevabını yanıtlayacağız. Tükettiğiniz Algida ürünlerinden çıkan şifreyi uygulamaya girerek puanlar ve sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Biriktirdiğiniz puanları seçili marketlerden Algida ürünleri almak ve fırsatlar sekmesindeki farklı hediyelere sahip olmak için kullanabilirsiniz. Eve birbirinden lezzetli Algida ürünleri sipariş edebilirsiniz. Çekilişlere katılıp birbirinden güzel hediyeler kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Tüm Algida fırsatlarını yakalamak için şimdi Algida puanlarını biriktirmeye başla. Algida ile kazan ürün şifresi giriş limiti günlük beş adet ile sınırlanmıştır. Ürün giriş limiti aylık otuz adet ile sınırlanmıştır. Eğer bir ay içinde otuz adet şifre gönderdiyseniz ayın başında tekrar otuz adet şifre gönderebiliyorsunuz. Kazanılan puanlarla hediye alma limiti ise günlük bir adet ile sınırlandırılmıştır. Eğer bir gün içinde beş adet kod girdiyseniz gece on ikiden sonra tekrar beş adet kod girme hakkınız oluşuyor. Aylık otuz adet şifreyi geçmemek kaydıyla. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.